Aman aman. Günaydın.
Günaydın.
Uy! Aferin lan. Nereden buldun bu dağ başında kahvaltıyı?
Uyku tutmadı. Yürüdüm köyden aldım geldim.
Köyden al. Sen bizi yakalatacaksın mı Mustafa Ali? Ne yapıyorsun ya? Ormanda niye kalıyoruz? Bagajda niye uyuyoruz o zaman? Gidelim kendi ağrımızda saklanalım o vakit.
Abi kim görecek beni sabahın köründe Allah aşkına? Hatta bana sorarsan otobüse binelim gidelim derim hadi.
Sana sormuyorum. Bak, resmi işlem yok diyoruz. Kayıt yok diyoruz. Havada süzüleceğiz, kanat çırpmayacağız diyoruz. Sendeki rahatlığa bak arkadaş ya. Oğlum, güvenlik güçleri ensemizden alır vallahi. Tövbe tövbe, su tut ya. Elimizi yıkamadan yumulduk. Açlıktan heyecan yaptıysam demek.
Ya Samim arayan soran yok dedi ya. Belli ki muhtarın abartması.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Eyvallah komutanım, aleykümselam.
Babam ve amcan yok mu?
Ha yoklar ya, İstanbul'a gittiler onlar iş için.
Belli ki bu iş çirkinleşecek. Gidelim. Peki, hadi kolay gelsin.
Eyvallah komutanım.
Senin planında cortladık, nerelerde uyanıyoruz? Artık beni dinleyeceksin oğlum. Komuta bende. Ha dur. Söyle Yeleli aslanım.
Alo baba. Jandarma geldi, seninle amcamı sordu. Hatta komutan bizzat gelmiş, hayırdır?
Hırsızlık olayıyla ilgilidir oğlum. Sen şey yapma, tamam mı? Sen evin eşyalarını sat. Hatta her şeyi sat. Sen o işe bak oğlum.
Tamam baba, ben ilgileniyorum.
Bak. Jandarma bizi almaya gelmiş. Sen hala köylere git kahvaltı için. Hatta öğlen de git. Öğlene de tahinli katmer yaptır bize.
Sus! Çenen çıksın. Hırsızlıkla ilgili denir mi ya? Niye hırsızlıkla ilgili diyorsun abi?
Ne desen dam üstünde kalacak. Ne diyeyim oğlum?
Yok olmayacak böyle. Böyle olmaz. Kaçmamız lazım bizim. Telefondan epey sinyal yaydık. Bizim kaçmamız şart.
Dur, hop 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 hop. Buldum. Rahat. Buldum oğlum.
Dağ dibi köyüne inelim. Ora şimdi yayladan inmemiştir daha. İncin Japon kale atıyordur. Anladın mı?
Öyle değil ya. Daha geniş çaplı bir terk-i diyar etmekten bahsediyorum.
Birbirimizi mi vuralım?
Yurt dışına çıkmamız lazım bizim. Yurt dışına kaçmamız lazım. Belli ki sular kolay kolay durulmayacak.
Hadi bir yerden başlayalım o vakit.
Topla, kapatıyorum bunu.